Merhaba arkadaşlar. Bugün size L parkı göstereceğim. Nasıl yapıldığını. Şurası bizim L park alanımız. Şu tarafa doğru şu sarı çizgilerin içine park yapacağız. İlk yapmamız gereken şey şu sağdaki du- görünen dubayı e, arkadaki şöyle göstereyim. Üçgen camın içinde kaybediyoruz. Kaybeder etmez duracağız. Şimdi bakıyoruz. Burada ortalama bir yaklaşımla gidiyoruz. Bırakın arkadaşlar aksın araba gitsin. Duba yanımızdan. Şimdi takip ediyorum dubayı. Takip ediyorum. Görüyorsunuz. Kay bak gördüm. Şimdi kaybediyorum. Ve duruyorum. Bu şekilde. Kaybettik, durduk arkadaşlar. Direksiyonumuzu şöyle göstereyim. Direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz ve sabit tutuyoruz. Sonra vitesimizi geriye arkadaşlar, geriye atarken böyle çekmeyin. Bu şekilde bıraktınız. Sağa doğru itiyorsunuz. Arkaya doğru tık diye geçiyor. Şimdi direksiyonu sabit tutuyoruz ve geriye doğru çıkıyoruz. Nereye kadar çıkacağız peki? Şimdi onu da şöyle söyleyeyim. Onu da şöyle söyleyeyim. Karşı kaldırım bizim tam karşımıza gelinceye kadar. Şöyle baktığınızda şu an kaldırım karşımıza veya da şöyle şu öğrencilere şey gösteriyorum. Şu çöp kutusunun yeri hiç değişmiyor. O çöp kutusu tam karşımıza geldiği zaman duruyorum diyorum. Bu şekilde. Şimdi direksiyonumuz tam sağydı. Şöyle bir fiyat okuyacak şekilde düzeltiyoruz. Bir tane daha düzeltiyoruz ve şu an tekerlerimiz düz. Geriye kadar yine ne kadar gideceğiz onu da söyleyeyim. Şu taraftaki yerdeki siyah çizgi bizim hizamıza gelinceye kadar. Şu an geldi. Bu kadar geldik ve L parkımız oldu. Yine nasıl anlayabiliriz? Üst aynadan veya alt aynadan şöyle baktığınızda çizginin içindesiniz. Bu taraftakinde yine çizginin içindesiniz. Yerde görüyorsunuz çizgiyi. Çıkarken sağ sinyalinizi yakıyorsunuz. Çıkarken ne yapıyoruz? Bu defa aynayı hizalıyoruz arkadaşlar. Dubamıza hizaladık şu şekilde. Sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıp öyle çıkıyoruz. Tam sağ yapıp çıkıyoruz ve yine devamında geri geri düz alanımız var bizim. Şöyle. Bu kadar arkadaşlar.